Furkan Vakfı gönüllüleri ibadet için camide itikafa girdi, polis engel olmak için biber gazıyla müdahale etti. Önce itikaf nedir onu hatırlatalım. Ergenlik çağına gelmiş bir Müslümanın beş vakit namaz kılınan bir mescitte ibadet etme niyetiyle bir süre durması anlamına geliyor itikaf. İtikafa giren kimse camide yer, içer, uyur ve ihtiyacı olan şeyleri mümkün olduğu takdirde camide tedarik eder. Furkan Vakfı bu unutulmaya yüz tutmuş sünneti yeniden canlandırmak istiyor. Ancak pandemi nedeniyle tam kapanma yaşandığı için izin çıkmadı. Furkan Vakfı kurucusu Alparslan Kuytulsa, Diyanet'in itikaf için yaptığı mücbir sebep açıklamasına tepki gösterdi.
Mücbir sebeplerle evde de yapılabilir diye. Böyle bir şey olamaz. Müftü bu fetvayı nereden almış? Erkeklerin evde itikafa girmesi asla caiz değildir. Böyle bir sünnet yok. Bu bir bid'attır. Kimi kandırıyorsunuz siz? Siyasiler kongre salonlarını lebalep doldurdular. Uçakta insanlar yan yana, dolmuşta yan yana, pazarda yan yana.
Bu kadar devlete kul olmayın diye seslendi.
Zaten itikafa giren çok az insan var. Her birinin arasında 10 metre, 20 metre mesafe var. Yani utanmıyor musunuz? Mücbir sebeplerden bahsediyorsunuz. Bu kadar devletin kulu kölesi olmayın ya.
İtikafa gireceğiz, gerekirse polis zorla çıkarsın dedi.
Tüm şehirlerde arkadaşlarımız itikafa girecek. Gerekirse polis de gelsin zorla camiden çıkartsın.
Furkan Vakfı gönüllüleri de itikaf ibadetini yerine getirmek için camiye gitti. Pandemi nedeniyle sosyal mesafeye dikkat edildi. Ama Gaziantep'te tam kapanma olduğu gerekçesiyle polis engel oldu.
Kardeş ne yapıyorsun? Hop hop. Allahu Ekber!
Camiye ayakkabıyla giren polislerin müdahalesi ise sertti.
Bakın cami içinde vatandaşlar biber gazı sıkıyor.
Oruç tutan birçok insana biber gazıyla müdahale edildi.
Şu an caminin içerisinde biber gazı sıktı. Ağzıma gözüme oruçta olduğu halde. Ellerimi kanattılar.
Ters kelepçe müdahalesi yaptılar. Terörist müdahalesi gördük.
Pandemi nedeniyle izin verilmeyen itikaftaki vatandaşlar sosyal mesafesiz yaka paça gözaltına alındı.
Ya tamam geliyoruz.
Gözaltına alınanlarsa tıklım tıklım sadece bir arabaya bindirildi.
Çekmiyorum abi telefon.
Biber gazı sıktılar. Burası İsrail mi? Burası Doğu Türkistan mı? Burası Çin mi? Biz Türk polisine yakıştıramadık bunu. İbadet halindeyken şu elimizin gözümüzün haline bak. 10 defa söyledik, ibadet halindeki saat 9'da gidip müftülüğe dilekçe vereceğiz dedik.
Gaziantep'teki müdahalede 56 kişi gözaltına alındı. Polisin camide yaptığı sert müdahale sosyal medyadan hem Türkiye hem dünya gündemine taşındı. Birçok insan ibadet edenlere yapılan sert tutuma tepki gösterdi. Siyasilerden de tepkiler vardı. Yöneticileri müşfik olan güvenlik güçlerinin toplumsal olaylara müdahalesi de müşfik olur. Camide biber gazı sıktılar.
Kısıtlama var. Ondan sonra gitmemeleri lazım. Yani ama gitmişler. Camideler. Mesafeli bir biçimde ibadetlerini yerine getiriyorlar. Ya güvenlik güçleri camiyi nasıl basar ya? İbadetleri bitince gerekli idari işlemleri yaparsınız. Yapacağınız bu. Caminin içerisinde bu görüntüler neyin nesi? Caminin içerisinde. Eskaza bunu başkası yapsa ne yapardınız? Perişan ederdiniz ya. Ama caminin içerisinde o görüntüler tek başına sizin yani bu haklarınızı nasıl kötüye kullandığınızı ortaya koyuyor.
Gelen tepkiler sonrası gözaltına alınan 56 kişi serbest bırakıldı.
Bakın, cami içinde vatandaşa biber gazı sıkıyor.